Merhabalar, ben Hacer Keleş. Odysseia'nın on dördüncü bölümünü sizlere anlatmaya çalışacağım, özetlemeye çalışacağım. Bu on dördüncü bölüm hakkında özellikle şöyle yorumlar var. Kimileri Homeros'un üstün ironi yeteneklerinin en had safhaya, safhaya çıktığı bölüm olduğunu söylerken, kimileri de şiirsel ve dramatik olarak en az tatmin edici bölüm olduğunu söylüyorlar. Bunu artık sizlere bırakıyorum. Ayrıca yine bu biliyorsunuz Odysseia Rapsodiler şeklinde yazılmıştı. on dördüncü Rapsodi'de Yunanistan'ın Elis bölgesinde Olimpos Tapınağı yakınlarında bu döneme ait bulguların kazılması sırasında bu bölüme ait on dördüncü Rapsodi'ye ait bir kil tablet bulunuyor. Bu şimdiye kadar tespit edilen en eski tablet iki bin on sekizde bulunuyor. Bu, bu bölümün özünü aslında e, sadakat, misafir, misafirperverlik, konukseverlik e, teşkil ediyor. E, şöyle ki e, Odysseus nihayet e, on üçüncü bölümde e, bildiğiniz üzere e, on üçüncü bölümün sonunda e, kendi İtake topraklarına e, Athena'nın onu soktuğu şekilde tanınmaması için bir dilenci kılığında ulaşmıştı. Burada ulaştığında e, kıyılarda e, bir e, çobanla karşılaşıyor. E, bu çoban e, işte bu bölümün aslında bize e, temelini e, teşkil eden e, kişilik Eumaios. E, Eumaios'la karşılaşmasında e, Odysseus'un eski çobanı, e, tabii Eumaios onu tanımıyor. E, fakat e, onu e, buyur ediyor, konuk ediyor. E, kendisi işte e, domuzların çobanı e, anlatıyor, e, e, ahırlar yapmış. Odysseus'un yokluğunda e, Odysseus'un mallarına sahip çıkmaya çalışmış. İşte on iki domuz ahırı yapmış. E, on iki sayısı e, kitapta da çok çıkar. Diğer metinlerde de karşımıza çok çıkar. Bildiğiniz üzere hep Yahudilikte on iki İsrail kabilesi, işte Hristiyanlıkta on iki havari, Şiilikte on iki imam, Zodyak'taki on iki burç, Yunan tanrılarının da on iki tane e, diye sayılır. Zeus, Hera, Poseidon, Demeter, Afrodit, Athena, Ares, Apollon, Artemis, Hephaistos, Hermes, Dionysos diye.
on iki sayısının da bir anlamı var. İşte on iki tane domuz ahırı, on iki tane keçi ağılı gibi. Burada da e, e, anlatırken Eumaios Odysseus'a e, bunlardan bahsediyor. E, köpekler e, tanımadık, tanımadıkları Odysseus'a saldırınca e, Eumaios hemen alıyor onu, kulübesine götürüyor. Ondan sonra e, Odysseus da ona işte beni çok güzel karşıladın, sağ ol yabancı diyor. E, tabii e, bunun içinde ikramlar, e, hemen şeyler kesiliyor, domuzlar kesiliyor, ikramlar yapılıyor. E, o da e, başlangıçta da söylemiştik bu bölümde e, şey önemli diye, hmm, misafirperverlik. E, Tanrı misafiri diye e, bir kavram vardır zaten. E, biliyorsunuz yani her e, çoğu çoğu kültürlerde vardır Tanrı misafiri. Burada da e, Zeus'un e, misafirperverlik tanrısı olduğundan işte e, şeyler ondan bahsedilir. Ayrıca e, şey söylenir. Tüm yabancılar ve dilenciler Zeus'tandır ve küçük de olsa bir hediye değerlidir. Hani bizde de vardır da kap- vardır ya, kapıya geleni çevirmeyiniz, boş çevirmeyiniz gibi. Ee, burada e, Eumaios'un, ki Eumaios önemli bir e, karakter burada e, bahsedeceğimiz. Çünkü e, babasının başlangıçta sadık uşağı alıp alıp yetiştirdiği, e, hatta birlikte e, masalarında birlikte yemek yedikleri, yani Eumaios'la Odysseus kardeş gibi büyümüşler. E, o da kendisi de ileriki bölümlerde anlatacak bir e, soylunun oğlu olduğunu, kaçırıldığını söylüyor. E, bunu anlatıyor ve e, diğer unsur olan sadakatten bahsetmiştik bu bölümde. Odysseus'a, eşine Penelope'ye, oğlu Telemakos'a, babası Laertes'e aşırı bağlı, sonuna kadar sadakatini, bağlılığını hiçbir şekilde yitirmeyen örnek bir e, kişi profili, profili çiziyor. E, Odysseus'la Eumaios konuşmaya başladıklarında e, işte Eumaios'un ne kadar e, ka, e, yitirdiği, işte kaybettiği, giden e, efendisi hakkında olumsuz düşündüğünü, onun öldüğünü düşündüğünü görüyoruz. E, Odes, Odysseus da tam tersi onu e, bu konudan vazgeçirmeye, bu düşünceden vazgeçirmeye çalışıyor. E, hatta ilerleyen bölümlerde diyor ki e, bu kadar işte bahsettiğin bağlılıkla, sadakatle işte yaklaştığın kim kim bu adam dostum diyor. İlk başlangıçta e, e, Odysseus Eumaios'a beni çok iyi ağırladın yabancı demişti ama konuşmalarıyla Eumaios'un ona gösterdikleri e, iyi niyet yaklaşımlarla sonucunda e, dostum diye hitap ettiğini görüyoruz Odysseus'un ilerleyen bölümlerde. E, işte anlatmaya başlıyor. Diyor ki e, git bir, bir diyor işte e, bir savaş işte aldılar diyor, götürdüler diyor şey diyor illa diyor e, Truva Savaş Truva Savaşı'ndan bahsediyor. Ondan sonra e, aldılar götürdüler diyor. Hatta bu bölüm bu kitapta şimdiye kadar e, bu Truva Savaşı'na sebep olan Helena hakkında bu kadar net ve kesin e, konuşulduğunu yine Eumaios'tan duyuyoruz. Diyor ki e, anlatırken işte Odysseus'un nasıl savaşa katıldığını, e, Truva Savaşı'na ve e, bütün e, iki tarafa da ne kadar acılar getirdiğini e, şu sözlerle vurguluyor. Ah şu Helene diyor, bütün soyu sopuyla yok olsaydı keşke de bunca insanın dizlerini kıran bu kadının kökü kurusaydı diye o kadar e, anlat, e, bu sözü söylüyor. E, kendisi tabii ki taliplilerden bahsediyor, Penelope ile evlenmek isteyen. İşte bunların sayısının ileriki bölümlerde yüz yirmiye kadar çıktığını görüyoruz. Bunların sürekli yemelerini içmelerinden de sorumlu Eumaios. İşte o en beslediği, beslenilen domuzların, keçilerin en iyileri bunlara götürülüyor. E, taliplilere götürülüyor. E, ve e, dediğim gibi Eumaios işte domuzların, keçilerin ve bunları e, gayet sağlıklı bir şekilde üremelerinden, işte bakımlarından sorumlu. Yanında e, üç, e, <coughs> yanında dört tane daha çoban var. Bunları da yine Eumaios almış, büyütmüş, yetiştirmiş. E, ama işte e, işte Eumaios Odysseus'un bir gün gelecektir, ben duydum gittiğim yerlerde Odysseus'un sağ olduğunu ve ülkesine döneceğini duydum diye belirtmesine rağmen bir türlü inanmak istemiyor. Hatta sonrası konuşmalarında diyor ki sen kimsin, kimlerdensin diye soruyor şeye, Odysseus'a. Odysseus da bir işte hikaye uydur, <laughs> uyduruyor diyelim, başlıyor. İşte ben de Girit'te doğan soylu bir <coughs> babanın oğluydum diyor. Ondan sonra e, Ama birçok macerasını anlatıyor işte. E, evlendim, işte çocuklarım oldu. Sonra işte Mısır'a Mısır'a e, ganimet için gittim. Oradan oraya bir takım o da e, şeylere uğradığını, kötülüklere uğradığını söylüyor. E, bir de bu bölümde e, Odysseus'la Eumaios'un konuşması sırasında çok önemli bir şey var. Şöyle, bu bölüme özgü ve bundan sonra da birkaç yerde tekrar edilen bir şey. Ee, Odysseia hep üçüncü şahıs ağzından anlatıyor, anlatılıyor. Ama bu bölümde e, şöyle e, diyor ki e, ikin, e, sen de karşılık verdin çoban Eumaios, dedin ki diye e, Odysseus, e, Homeros'un anlatımını görüyoruz. Burada e, ikinci şahıs olarak hitap ediyor. Sen de karşılık verdin çoban Eumaios, dedin ki diyor. Hiçbir zaman alamazsın ihtiyar benden böyle bir müjdeyi. Çünkü Odysseus evine bir daha dönmeyecek. Olumsuzluğunu belirtiyor. Bunu şöyle yorumluyorlar e, bazı eleştirmenler. Diyorlar ki bu e, Eumaios'a verilen işte derin sevgiyi, saygıyı, Odysseus'un ona duyduğu derin sevgiyi, saygıyı, sağlılık, bada, sadakat, sadakat, dostluğun e, ne kadar uzun ömürlü olduğunu e, gösterdiği için Eumaios'a bahşedilen bir nitelik. O yüzden özel olarak bu ikinci şahıs olarak e, hitap ettiği e, tek kişi bütün kitap boyunca e, Homeros'un e, Odysseia'da. E, gördüğümüz üzere bu bölümde Eumaios'un rolü e, bize iyi bir e, insan e, figürünün <laughs> nasıl olacağını göstermesi açısından da bazı e, mesajlar veriyor diyelim. E, işte sonra tekrar konuşmalarına devam ediyorlar. E, dediğim gibi Odysseus Eumaios'u ikna etmeye çalışıyor her zaman olduğu gibi. O da onu ona inanmıyor bir türlü. E, anlatıyor. İşte sor, e, demin dedik, Eumaios soruyor. Sen nasıl geldin buralara? E, Odysseus da bir masal uyduruyor, anlatıyor işte şöyle oldu, böyle oldu, bir takım işte başımdan şeyler geçti, e, geldim buraya diye anlatıyor. E, e, burada e, işte e, en sonunda diyor ki Eumaios, hani biz seni misafir ederiz, bu misafirperverlik bizim e, zaten e, Benim şeyim olmasa da, efendim olmasa da bütün kuşaklar, insanlar gözünde sana iyi davranmazsak nasıl bakarım Kronos oğlu Zeus'a, ne yüzle diyor. E, misafirperverlik kavramının önemini tekrar belirtiyor. E, işte ye iç diyor. Ondan sonra e, ye iç, e, biz sana her konuda yardımcı olacağız olacağız diyor. E, sonraki bölümlerde e, işte Odysseus'un e, nasıl yine e, istediklerini nasıl kurnazlık yoluyla alabileceğini gösteren bir e, yer var. Orada da e, üzerinde abası, pelerini yok. Pelerini istemek için e, direkt <laughs> dolaylı bir anlatımda bulunmuyor. Diyor ki eski, e, ben diyor işte Truva Savaşı'nda diyor çok üşümüştüm ama diyor abamda pelerinim de yoktu diyor. Bunun üzerine diyor ondan sonra e, şey yaptı. Agemen, e, Agamemnon'a işte e, haber söyleyelim bize iki gemi daha göndersin e, diyelim sana öyle. Bu şekilde o gemileri gemileri gitti, istemek için haber gönderen haberci e, gemileri istemek için haber gönderen haberci gidecek. E, pelerini de ona kalacak. Bunu anlatıyor. E, ve e, Eumaios tabii <laughs> anlatıyor, anlıyor. Diyor ki ya diyor neyi, neyi hak edersen bizden onu alacaksın ama bizim de çok fazla hani çok fazladan abalarımız, rubalarımız yok. E, pılını pırtını yamarsın diyor. Ondan sonra bu gece de biz sana veririz bir tane diyor. E, e, işte dediğim gibi e, ona bir e, döşek yapıyorlar. E, yatırıyorlar. Misafirperverliğin bütün e, olması gerekeni sergiliyorlar. E, bu bölümde böyle sona eriyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.